Evet sayın izleyicilerimiz, şu anda neredeyim biliyor musunuz? beş yüz evlerde poligondayım. Yani yürüyüş yolunun girişinde hemen. Burada Çınaraltı Kebap ve Lahmacun Salonu var. Burada bir hemşerimiz var, Diyarbakırlı Abdullah Usta. Ve yanında ortağı var, Hamide Hanım. Hamide e,
Aynı zamanda İstanbul İl Yönetimi Kadın Kollarında.
AK Parti İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesi. Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyesi. Ve şimdi ikisi geçen sene açtınız galiba burayı.
Bir buçuk senemiz oldu.
Bir buçuk sene. Ve Abdullah Usta Burada yeni değil, aynı zamanda tramvay yolu üzerinde neydi önceden?
Eski reklamları yapmayalım. E, otuz senede beri esnafım.
Ama otuz seneden beri burada değil mi sadece?
E, burada belli Gazi Osman Paşa'da on beş yirmi senedir belli mekanlar işlettim.
Evet.
E, on beş yirmi senede Gazi Osman Paşa ve Beşiktaş civarında hizmet veriyorum.
Gördüğünüz gibi. Ve hünerlerini şu anda göstermiş masada. Biz de şu anda bakacağız. Tadına bakacağız. Biliyorsunuz ben güzel olmayan yeri gelip de size e, çok güzel diye reklamını yapamam. Ve bu e, tadı ve lezzeti sizin de tatmanızı istiyorum. Ve Sultan Gazi'ye çok yakın. Bağcılar'a da çok yakın. Böyle e, İstanbul'un merkezi diyebileceğimiz bir noktada. Her yerden on dakika burası biliyorsunuz. Metris hemen biraz aşağıda. Yoldan bağlanabiliyorsunuz. Beş evlerdeyiz. Çok güzel bir mekan. Çok iyi bir usta.
Teşekkür.
Biz de merak ettik dedik biz de gelip bakalım. Gerçekten bu kadar lezzetli mi diye. Ama ben biraz e, şu lahmacunu, kebabı, bunun şeylerini biraz anlatmanı istiyorum usta. Yani burada çiğ köfteden başlayarak bu çiğ köfteyi mesela siz burada mı yapıyorsunuz?
Ee, bizim ürünlerimiz hepsi bizim e, üretimimiz.
Evet, elinden çıkıyor.
Ee, bizim konseptimiz gördüğünüz gibi zengindir. Normal her bütün müşterilerimize bu ikramlarda bulunuyoruz.
Şu bu şekilde
Tabii salatası, çiğ köftesi, ezmesi, e, haydarisi, soğan salatası. E, ürünlerimiz taze günlük yapılıyor. Dediğim gibi e, yirmi senedir bu çevrede az çok e, tanınan e, bir insanız. Yer olarak da bir buçuk senedir buradayız. Burayı da tanıttık çok şükür. Sizin de dediğiniz gibi Gazi Osman Paşa'nın bütün elit kesiminden, siyasetçisinden, bürokrasisinden, değişik siyasi partilerinde dostlarımız geldiler. Yemeğimizi yediler, bizi ziyaret ettiler.
İstanbul'un her tarafından diyelim yani.
İstanbul'un her tarafında e, dostlarımızı bekleriz.
Ankara'dan da gelen var yani, bunu da söyleyelim.
Tabii ki, tabii ki e, gerçekten e, reklam üzerine de gelen bir sürü insanlarımız var.
<laughs> Evet.
Ve daha sonra aşina olup sürekli gelen ailesiyle, çocuklarıyla gelen e, müşterilerimiz var. E, bu çevredeki oturan, yakın olan bütün dostları, misafirleri, müşterilerimizi bekleriz.
Evet, bu konsept e, ailece geldiğiniz veya bir çift olarak geldiğiniz veya arkadaşınızla geldiği zaman bana özel yapılmış bir konsept değil şu anda. Bu bütün misafirlerine bu şekilde hizmet veriyorlar.
Bir de şöyle bir şey var.
Yani bir Adana şiş söylediğin zaman bunlar da yanında geliyor.
Evet. Bir de şöyle bir şey var. Ee, yani hijyen kalite dendiği zaman yani gerçekten laftan değil. Hani klasik herkesin işte hijyen kalite. Biz gerçekten hijyenik kaliteyi uyguluyoruz. Etimi de e, isim vermeyeyim, reklama girmesin. Bu çevrenin en iyi kasabından alıyorum. İsteyen sorabilir. E, bu öbür kasaplara oranla on lira fazla veriyorum. E, etin en güzelini getirip burada işleyip müşterilerime sunuyorum.
Çok güzel.
Evet, biz şu anda tadına bakacağız. Biraz ara verelim.
Evet, buyurun, afiyet olsun.
Sayın izleyicilerimiz, Çınaraltı Kebap Lahmacun Salonu nerede derseniz açık adresini de ben size söyleyeyim. Hürriyet Mahallesi, Akdeniz Caddesi, No yetmiş iki. beş yüz evler diye geçiyor burası. Gazi Osman Paşa. Telefon numarası da sıfır iki yüz on iki beş yüz altmış dört yirmi kırk altı yüz on beş sıfır yedi yetmiş sekiz. Ayrıca yazacağız ama bunu da belirteyim. Gerçekten bu lezzeti, bunu siz de tatmak istiyorsanız buyurun gelin, pişman olmayacaksınız, emin olun. Sizin son diyecekleriniz varsa bunu da alalım.
Ee, bir not e, ilave etmek istiyorum. Ben ne kadar bu işin ustasıysam da e, Hamide Başkanımın e, ortaklığında çok yararlandık, yararlanıyoruz.
Evet. Evet.
E, çevresi Arnavutköy'de, Gazi Osman Paşa Sultan Çiftliği'nde, ilden Ankara'dan gelen bir sürü insanlar var.
Başkan zaten.
E, kendisine de çok teşekkür ediyorum. Belki lezzet yemek olarak benim katkım var. Ama öbür türlü de katkısı çok büyüktür. Kendisine de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah utandırtmasın inşallah.
Amin inşallah.
Sizden de bir şeyler alalım. Nasıl bu gelişti bu ortaklık?
Evet.
Bu arada künefemiz de geldi.
Künefemiz de geldi bu arada.
Vereyim sana.
Şöyle şurada kalsın, şurada.
Şöyle kalabilir, evet.
Evet, künefemiz de nefis.
Bizim dostluğumuz,
Diyarbakır usulü. Doğru mu?
Diyarbakır.
evet.
Diyarbakır usulü.
Bizim dostluğumuz,
Yani Diyarbakır, özür dileyerek söylüyorum. Ne kadar e, Diyarbakır usulü değilse de e, biz Diyarbakır'da bir şeyler katarak, daha da güzelleştirerek sunuyoruz.
Evet. Eyvallah.
Buyurun başkanım, özür dilerim.
Hamide Hanım.
bizim dostluğumuz dört, beş veya altı yılı geçti. Ee, biz Gazi Osman Paşa'da e, meydanda olduğumuz sürece Abdullah Bey de oradaydı. Öyle bir tanışıklıkla biz bu işe karar verdik. E, kafa yapısı da anlaşıyordu. O işi bilendi. Ben tamamen ona güvenerek girdim. Dediği gibi Allah bizi utandırmasın inşallah.
Evet.
Rabbim daha nice nice zincir e, Çınaraltı'da açmayı nasip etsin diyorum ben de.
Amin. Amin.
Bence de. Hak ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu arada tadına da baktım. Gerçekten çok güzel. Gerçekten nefis. Buyurun gelin. Çıkın gelin.
Çıkın çıkın.